Emrediyor. Ve doğruyu emrediyorsa bunu din emrediyor diye karşısında mı duracaksınız? İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Türktür. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Bu işler sadece namazda niyazda olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam Hatip yapmak da olmuyor. Ben mi? Benim geleceğimi çaldılar. Ben kime şey yapacağım abi? Bravo Yusuf. Ben 4 sene lise okuyordum. 2 senesi kayıp. Ben seneye beni sınava sokacak. Ben neye göre sınav yapacağım?
Hemen şöyle bir açıklama yapayım ona. Ben 60 lira para biriktirdim geçen sene, 2 sene, 3 sene bir 60 lira para biriktirdim. Abi 60 lira oldu mu sana şu an 30 lira? Yani buradaki giden 30 lira benim geleceğim, geleceğim. Para değil. Para gidiyor. Ama benim geleceğim gidiyor abi. Anlıyor musun? Yani ben 60 lirayı biriktirdim ya 3 sene içinde. Ben onu biriktireceğim, bir şeyler alacağım kendime, yatırım yapacağım. Ama bakıyorsun abi 60 liranın değeri şu an 3 sene önceki 30 lira, 25 lira. Yani buradaki giden sana göre para olabilir ama benim gençliğim gitti.
Senin yaşın kaç?
16 abi.
Müslüman mısın sen?
Müslüman elhamdülillah.
Öyle mi giyinmen lazım?
Benim giyimim seni alakadar etmez ki.
O zaman kapalıya da karışmayacağım. O zaman Tayyip'i karıştırmayacağım.
Ben kitap oku, ben sana sen kitap oku demem. Çünkü sen Tayyip'e oy veriyorsan kitap okuyacak kafan yoktur senin. Senin eğer okuyacak... Hakaret etmiyorum. Bak, kitap okuyacak insan aklı yerindedir, düşünür.
Şunu yayınlar
Eğer bir insan kitap okursa Recep Tayyip Erdoğan'ın doğru yol olduğunu olmadığını düşünür.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye yansıtan Türk gençliğiyiz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz.
Bakın 2002'de doğan bir arkadaş 1963 dolar borçla doğarken 2008 yılında doğan bir genç bugün 5500 dolar borçla doğuyor. Sizin yüzünüzden bu oluyor sevgili arkadaşlar. %25'i işsiz bu ülkenin gençlerinin. Bunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Çözüm üretiyor muyuz? Üretmiyoruz sevgili arkadaşlar. Her 6 günde bir çocuk işçi ölüyor bu ülkede. Bunun için ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve 5 milyon KYK borçlarını ödeyemediği gibi 280 bin çocuğa haciz gönderiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden korkuyorsunuz. Korkun, çok haklısınız. Çünkü bir başarıları olacak. Sizi bu Z kuşağı yollayacak.